Dördüncü bölüm bireyselliğin aşırı yüceltilmesi ve toplumsal sorumluluktan kaçış. Naruto'nun hikayesi bireysel azmin ve gücün zaferi olarak anlatılıyor. Ancak bu anlatım toplumsal yapıların ve sistemsel hataların üzerini örtmüyor mu? Köy halkı yıllarca Naruto'yu dışladı ama o Hokage olunca herkes bir anda onu bağrına bastı. Naruto bu durumu hiç sorgulamadı. Sistem neden beni yıllarca yalnız bıraktı diye sormak yerine bu sistemin başı olmayı kabul etti. Aslında Naruto'nun hikayesi sistemin eleştirisi değil, sistemin içinde yükselmenin, sonunda herkesi affetmenin bir temsiline dönüştü. Bu da onun karakterini pasif bir uyumcuya dönüştürdü diyebiliriz. Üstelik birey olarak başarılı olmasıyla gurur duyarken köyde benzer dışlanmaları yaşayan diğer çocuklara yeterince el uzatmadı. Kendisi için inşa ettiği başarı merdivenini başkalarına aynı şekilde açmak konusunda pek istekli değildi.